Merhaba, harika insan. Pozitif dünyamıza hoş geldin. Ben Gülay Abbasova. Bu videoyu gördüysen doğru yerdesin. Doğru yoldasın. Arınma meditasyonu. Yıllardır bize ait olmayan, sırtımızda yükler taşıyoruz. Bize ait olmayan yüklerden, ağırlıklardan, korkularımızdan, endişelerimizden, kaygılarımızdan kurtulmamız için bu meditasyonu yapıyoruz. Evet. Meditasyona başlamadan önce sana teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğun için. Sakin, sessiz, seni rahatsız etmeyecek bir ortamda mum yakabilirsin, tüstü yakabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan o odayı kendin için hazırla ve meditasyona başlıyoruz. Dimdik otur, gözler kapalı. Derin nefes al ve yavaşça ver. Nefesini takip et. Biraz daha al. Nefesini yavaşça ver. Rahatlayana kadar dikkatin nefesinde olsun. Nefes al ve yavaşça ver. Her nefes alışverişinde vücudunun saç tellerinden parmak uçlarına kadar rahatladığını, gevşediğini hisset. Bir tüy gibi artık rahatlamışsın. Nefes al ve yavaşça ver. Sesim seninle.
Şimdi yemyeşil bir ormanda yürüyorsun. Korunuyorsun, güvendesin. Sadece sesime odaklan. Doğayla iç içe, iç içesin. Torpağın, çimlerin ayak altında ısısını hissediyorsun. Kuşların sesini duyuyorsun. Sesim seninle. Şimdi her adım attığında sana ait olmayan, o ağır, sana ağırlık eden sırtındaki, omzundaki o yüklerden kurtulmaya niyet et. Adım atıyorsun ve yürüyorsun. Korunduğunu, güvende olduğunu hisset. Bir adım at. O yükü, sırtında olan o ağırlığı bir kıyafet gibi düşünebilirsin. Her adım attığında o kıyafeti, o ağırlığı üzerinden çıkar ve bırak. Nefes al ve yavaşça ver. Bir adım daha at. Düşün sana ait olmayan o yükü. Kıyafet gibi çıkar ve bırak. Bir adım daha at. Hayal et. Neden çok korkuyorsun? Seni endişelendiren nedir? Bir adım daha at. Kurtulmak istediğin o yüklerden kurtulduğunu hayal et. O ağır olan yükü kıyafet gibi çıkar ve bırak. Ve kurtulana kadar adım atmaya devam et. Her adım attığında o yükten kurtulduğunu gör, hayal et.
Kurtulduğun için şükret ve ilerliyorsun. Her adımında omzunun, sırtının hafiflediğini hisset. Hissettikçe şükret. Artık kurtuldum o yüklerden. Sana ait olmayan, geçmişten sana aktarılmış olan o yüklerinden kurtulduğun için şükret. Harikasın. Çok hafifledi sırtın, omuzların, bütün vücudun. Hafiflemiş gibi kendini gör, hisset, şükret. Yine bir adım at. Eğer bırakman gerekenler varsa bırak. Onlar sana ait değil. Bırak hepsini. Yüklerinden kurtulana kadar adımlarına devam et. Bırakman gerekenler varsa bırak. Hafifleyene kadar yüklerini, sana ağırlık eden her şeyi, korkularını, endişelerini, kaygılarını bırak. Onlar sana ait değil. Harikasın. Sesim seninle. Yürüyorsun. Hafiflemiş, yüklerinden kurtulmuş sen. Şükret. Şükret, yüklerinden kurtuldun. Artık sana ait olmayan o ağırlıklardan, korkularından, endişelerinden, kaygılarından kurtuldun. Yürüyorsun ve deniz kenarındasın. Orman bitti. Denizin kokusunu, güneşin ısısını hisset. Rüzgarın o esintisini bütün vücudunda hisset.
Hafiflemiş sen, şükür içinde olan sen. Şimdi hayalini kurduğun hayatını, geleceğini tasarla. Nasıl görünüyorsun? Kimlerlesin? Neredesin? Hayal ettiğin, almak istediğin her ne varsa. Nerede yaşıyorsun? Hangi başarılarını kutluyorsun? Nasıl görünüyorsun? Kıyafetlerine kadar kendini gör. Artık bütün yüklerinden kurtuldun. Artık hafiflemişsin. Bütün sırtındaki yüklerden kurtulmuş sen. Mutlusun. Seçtiğin hayatı yaşıyorsun. Kalbin mutluluktan kıpır kıpır. Çok mutlusun. Şükret. Şükret. Artık bütün hedeflerine ulaşmışsın. Sevdiklerinle beraber çok güzel hayat yaşıyorsun. Ne kadar güçlü olduğunu gör. Fark et. Fark et, işte o senin hayatın. Tasarladığın, seçtiğin, niyet ettiğin o güzel hayat senin hayatın. Şükret. Şükrettikçe vücudundaki o enerjiyi, kalbindeki o duyguyu hisset. Fark et. Ne kadar mutlu olduğunu gör. Kendinin ne kadar güçlü olduğunu gör. Kendinle gurur duy. O senin seçtiğin hayat. Başardın. Çünkü her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Sen başardın. Şimdi benimle birlikte söyle. İster sesli, ister içinden.
Her şeyin yaratıcısı, güzel yaradanım, Allah'ım, misal aleminde bana gösterdiğin bu hayatımı rahatlıkla, kolaylıkla, sağlıkla, sevgiyle, neşeyle, bolluk, bereket, refahla, ihtişamla, mülk aleminde bana görünür kıl, görünür et, yaşat bana. Teşekkür ederim, şükürler olsun, minnettarım. Derin nefes al ve yavaşça ver. O mutluluğu hisset. Hissettikçe şükret. Harikasın.